Afişlerini basacağım senin. Gazetalara, televizyonlara çıkaracağım. Senden bir marka yaratacağım. Asena gibi, Nez gibi.
Abe yaratın tabii. Bu devirde oldun mu Hülya Avşar gibi marka olacaksın. Gerisi boş. Ayıptır söylemesi, ne kadar sipali verici?
Para mühim değil. Bu güzelliğe layık olan parayı vereceğiz elbette.
Abi şimdi söyleyin bakalım siz kaç verirsiniz?
Başlangıç olarak altı yüz nasıl? İyi mi?
A altı yüz mü?
He.
Altı yüz mü dedi?
Parayı az buldular galiba patron, biraz da arttırın isterseniz.
Tamam. Yedi yüz olsun.
Yedi yüz mü?
He.
Yedi yüz mü dedi kız?
Yine beğenmediler patron, biraz da arttıralım isterseniz.
Tamam. Sekiz yüz olsun, olur mu?
Abi siz benimle dalga geçersiniz herhalde, değil mi?
İyi tamam tamam. Bir milyar olsun. Yalnız daha fazla istemeyin, olmaz.
Bir milyar mı dedi?
Allah! E, süper para şipşak.
Ay.
Para. Kız ana yaşadık.
Tabii. Gecede bir milyar fena para sayılmaz değil mi?
Gecede mi dedin?
He. Evet gecede.
Gecede dedin öyle mi?
He.
Ay bana bir şeyler oluyor.
A, ana bayıldı. A, ay, ba, ay.
Bir dakika, şimdi kendine gelir şipşak. Kalk kalk.
Ay, ay bayıldın mı kız?
Bir şeyiniz yok ya hanımefendi.
Yok yok. Ama inşallah olacak. Gecede bir milyarımız olacak.
Ay gene bayıldı.
Parada anlaştı isek şu kontratı bir imzalayın bakalım.
Dur bir ana bakalım ne yazar kontratta.
Ama kız ne yazacak kız? İşte usulü şartlar yazar be, imzala gitsin şunu.
Abicim bizim komisyon şeyini de şey... E...
Tamam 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 tamam. Senin komisyonu da halledeceğiz, merak etme.
E, tamam.
Evet. Kontrat işi bitti. Hepimize hayırlı olsun. Kullanmadığım bir villam var. Orada kalırsanız şeref verirsiniz.
E, veririz biz. Biz herkese şeref veririz biz. Sizden mi esirgeyeceğiz?
Bir de özel araba tahsis edeceğim size.
Edin edin. Tahsis edin, elleriniz dert görmesin. Tahsis neydi?
<laughs>
Ne bileyim be.
E?
Tahsis gibi bir şey herhalde.
E tahsilmiş. Parayı alamadık. Ne zaman avansı verecekler?
Evet. Ver ver ver. ver. Evet, avansınız.
Abi burada kız gibi para vardır be.
Abi, dertlisin.
Benim hayatım dertli be kızım. Bilmez misin?
Neden be abi?
Aile mutlu edemedim. Okuyamadık. Küçük yaşta fakirlikten çalgıcı olduk. Öyle gitti işte. Yaşlandık.
Ama biz hepimiz mutluyuz be abi.
Sağlığımız yerinde de ondan.
Sen sanatçısın. Evde anadan doğma.
Hiçbirinizi okutamadım. Şu küçük oğlanı okutacağım.
Sıkma canını abim.
Allah Allah, kız istemeye gideceğiz daha hiçbiriniz hazır değilsiniz baba be ya.
Aman be oğlum, gene beni götürüp pembe karısına yardıracaksın şu kafamı.
Hadi baba hadi.
Abi hayır yani. Maksadın abimin kafasını yardırmaksa biz burada yaralım. Boşu boşuna zahmet etmeyelim pembe gacısının evine kadar. E nasıl olsa kızını vermeyecek yani.
Yok ala, bu sefer istemeye gitmiyoruz. Direkt almaya gidiyoruz ya. Sultan söz verdi. Anası vermezse kendi rızasıyla gelecek.
Sultan söz verdiyse gelirim.
Haydi.
Delikanlı kızdır Sultan. Onlara benzemez.
Hadi be hadi. Abi baba. Pek bir şık oldun be. Pembe gacısı seni böyle görünce Sultan'la Ferhat'ı unutup kendisi varacak sana.
Eskiden beri yangın zaten bana. Ana sen gelmiyor mu kız istemeye?
Aa, birazdan dizim başlayacak. Kızı kimin öldürdüğü bu bölümde ortaya çıkacak.
Abi sen falcı değil misin anacığım? Dizi izlemeye ne gerek var? Bir fal bakarsın. Kızı kimin öldürdüğü ortaya çıkar zaten.
Sen ananla dalga geç bakalım. Falda gördüm. Pembe gacısının evinde kafana bir çentik daha atılacak.
Bunu bilmek için falcı olmaya gerek yok ki. Hepimiz biliriz zaten. <laughs> Hadi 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 hadi.
Hadi hadi geç kalmayalım. Hadi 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 hadi. Hadi. Hayda, lokum almayı unuttuk gördün mü?
Abi merak etmeyesin. Geçen sefer Sultan'ı istediğimizde götürdüğümüz lokum vardı ya işte.
He.
E, onu getirdim.
Sen ne dersin hala? O lokumu pembeler yedi ya. Hatta lokumu yediler diye kavga etmedik mi?
Aa.
Doğru söyler Ferhat. Lokum için kavga etmiştik. İzi var burada, pembe kayıt düşmüş.
Ee, o zaman bu lokum ne arar evde be?
Bu lokumu ondan da önceki istemeye gittiğimizde almıştık.
Ha.
Onlar kızı vermeyince biz de lokumu geri almıştık.
Al.
Saklamıştım ben.
Abi çak çak.
Ya bana bakın, bu lokum bayatlamıştır. Allah göstermesin zehirlenmesinler ya.
Ah. Daha iyi ya. Pembe gacısından böylece kurtulmuş oluruz.
Ha.
Amin.
Hadi.
Hadi.
Kapı kapalı mı?
Kapat.
Aferin.
Hadi.
Haydi.
Abi demek gecede bir milyar verirler ha? Hemen kendime gümüş bir cümbüş ısmarlayacağım.
Abi Allah'ın çingenesi. Sen zengin olsan bile parayı nasıl yiyeceğini bilemezsin. Kendine cümbüş alacakmış. Eşeğe altın semer vursan eşek gene aynı eşek. Ben bu gece kulübü işine hiç ısınamadım be.
Hiç merak etme babam, paranın sıcaklığı seni ısıtır. Aman. Abi ki bu uğursuzlar. Kalk lan bak kapıya, devirme küfeyi hadi. Üf, kaçtılar unuttum bak şimdi başta sayacağım geri, görüyor musun?
Buyurun. Aa, hoş geldin Fatoş. Ne güzel olmuşsun.
Biz de hoş gördük Selim.
Abi çok pardon, buyurun içeri geçin.
Ne haber lan senin?
Hoş geldin Ferhat.
Abi buk böcekleri gibi ne üşüştünüz hemen? Akşamı bekleyemediniz mi? İyi ki bir gelsinler dedik.
Girebilir miyiz Pembe abla?
İyi hadi geçin bakalım. Şşt! Çoraplarınız temiz mi ulan? Daha yeni temizledim evi. Çıkarma lan. Önüne bak Sultan, sen odana kız. Hadi.
Lokum getirmiştik.
He?
Abi siz de hep aynı markayı getirirsiniz be. Allah'ın tut şunu.
E, lokum aynı olunca markası da aynı oluyor <laughs> haliyle.
Allah'ın emriyle, peygamberin kavriyle, kızını sultanı... O...
Tamam tamam kes. Hiç boşuna nefesini tüketme Yunus. Benim senin oğluna verecek kızım yoktur. Benim kızım oryantal olacak.
Hayda.
Sen ne dersin be Pembe abla?
Ne der?
Be.
Biz Sultan'la evleneceğiz. Kendisiyle konuşup sözleştik. İstersen buraya çağır, kendisine sor.
Peki çağıralım bakalım. Oryantal oluyor İstanbul Kulübü'nü, anladın?
Hadi çağır çağır hadi. Ha.
Ne dedi bu be?
<laughs>
Ne diyor bu abi?
Sultan. Abi Sultan. Sen şimdi kızım bu bitli Ferhat'la evleneceksin mi? Kız bak kulüpçüler isterler seni. Kızın başına talih kuşu konmuştur. Gel kız kaçırma şu kuşu be.
Ferhat'a benim sözü vardır ana. Konuştuk, anlaştık. Evleneceğiz dedi.
Ay Ferhat'ım batsın kız. Bana bak. Sen bilirsin tabii. De. Kız gecede bir milyar verirler be kızım, bir milyar. Sen bir uyuzla evlenirsen bu uyuz seni çalışmana izin vermez.
Paranın ne önemi var be ana? Mühim olan aşk.
Sus, yavaş.
Hep söz verdim ben. Sözümden dönemem.
Kız bana bak. Kendine acımazsan bana acı be kızım be. Küçük kardeşine acı, dedene acı, ne bileyim be başka kim kız dayına acı. Kız biz bu pis yoksul mahallede ölüp gidelim mi be? Bir gün yüzü görmeyelim mi kız? Ben sokaklarda çiçek satacağım diye ahir ömrümce hep zabıtalardan kaçıp durayım mı kızım? Şuncacık kardeşinin kaderi yoksulluk mu olsun? Sultan, dansözü kabul edersek kızım, kardeşin özel okullarda okur, geleceğini kurtarır. Hem de şu garip ana ne bileyim acıcık rahat eder be kız. Ah benim güzel kızım. Ah benim bahtı karalı kızım. Kız tek umudum sensin kız.
Peki ana.
Heh, yaşa be kızım be. Çok iyi karar verdin. Hepimizin geleceğini kurtardın. Bana bak kız. Gelse bunu Ferhat'a gelsen kendi söyle. Hadi benim güzel kızım. Allah.